Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere satın alma bonusu etkinliği ne zaman geliyor? Tahmini bir tarih söyleyeceğim. Aynı zamanda hesabımda gün ilklerini açacağız. Bakalım hesabım ne kadar şanslı. Videoya geçmeden önce önemli bir duyuru yapmak istiyorum. Abone olmayan kullanıcı sayısı oldukça fazla. Abone olarak hem yeniliklerden haberdar olabilirsiniz hem de bana destek olabilirsiniz. Abone olduğunda bir zil var, tıklayarak bütün yeniliklerden haberdar olabilirsiniz. Aradığınız şeyin başı sonuna Mexaniki AZE yazarak içeriklerime erişebilirsiniz. Destekleriniz çok önemli. Şimdi özel teklifler kısmına geliyoruz. Bu arada benim kullandığım sürüm Galaxy dört sürümü olduğu için bazı etkinlikler gözükmüyor. Harika iade fırsatı etkinliğine geliyoruz. Etkinliğin bitiş tarihi altıncı ayın yirmi yedisi. Yani yirmi yedi Haziran'da etkinliğin gideceği gözüküyor. Yani gece üçte gidiyor. Peki yeni satın alma bonus etkinliği ne zaman geliyor? Şimdi şöyle bir sistem var. Satın alma geliyor, sonra işte harcama etkinliği geliyor. Sonra satın alma geliyor, harcama geliyor. Bu şekilde ilerliyor. Yüksek ihtimalle yeni sezonla birlikte satın alma etkinliği gelebilir. Ancak şu an bildiğiniz üzere iki ayrı nihai çark bulunuyor. Araç çarkı da var. Biraz erkene çekip bir buçuk hafta içerisinde de getirebilirler. Eskiden e, bu Exclusive Treasure etkinliği üzerinden kolay bir tahminde bulunabiliyorduk. Şimdi bu tarz bir etkinlik olmadığı için resmi tarih de yok. Yani tahmin yürütebileceğimiz bir etkinlik de yok. Geliş periyotlarına göre böyle tahminlerde bulunabiliyorum. Ee, sizce ne zaman gelecek? Yorumlar kısmında buluşalım. Haberdar olmuşsunuz arkadaşlar, videoyu göndermeyi unutmayın. Şimdi müzik eşliğinde hesabımda ilklerini açacağız. Bakalım hesabım ne kadar şanslı. Hepinize iyi seyirler.
Cold-hearted, but I'm just getting started. My eyes on the target. No, no. You're the better ones to get on Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling Me royalty. See, I'm dangerous 'cause I broke all the cages. No, I didn't take it. No, no. There are people that I guess they'll never learn. Every time I break, there's just more pain to burn. So never, never, never learn. Till the battle's won, till kingdom come. I live alone. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.